Arı çok şeyli için yeterli. Aslında 100 kovanlık, 200 kovanlık bir arılık da olsak bu kadar kalabalık bir ortamda bu kadar rahat olamayız tabii ki. Çıplak ayakkabılarla arılığa gelmiyoruz. Arı yani sokak.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Önü açık, arkası açık. Arının uçuş alanı uygun bir şekilde. O açıdan uygun. Bu taraf bakabilir miydi? Bakabilirdi. Sorun değil. Yani
Çama al çama.
Aynı. Marangoz talaşı. Marangoz talaşı.
Semaver yakar gibi.
Evet.
Abi çakmağını alabilir miyim?
Şimdi katayım ben o zaman.
Arı rahatsız olmasın. Kapağının açıldığını bile fark etmesin. Aldık. Kapağı yandaki kovanın üzerine koyduk. Şimdi dumana ihtiyacım var. Açarken şimdi artık görüyor beni. Fark ediyor. Hafiften duman veriyorum.
Eldemire.
He. Elde. Arkadaşlar artık bunları bileceksiniz. Bunu da böyle koyarsam arı ezilir. Bunu da böyle kovanın önüne koyabilirim. Tabii çok yetersiz bir şey. Aynı simetrik öbür tarafında da kapalı yavru var değil mi? Bakın araya dokunuyorum öyle hemen çok da saldırmıyor yani.
Evet. Dumanı fazla gidiyor. Duman
Yok hayır, dumanla değil. Bu arı kendi işinde ya.
Allah yok yok.
Erkek arıda iğne yoktu. Demek ki
Hocam günde kaç tane oluyor böyle? Günde?
Günde değil.
Veya bir dönemde.
Ya 21 gününü tamamlayanlar dünyaya geliyor. Daha yavru falan konmamış. Aa konmuş, güzel. Güzel. Bunda açık yavru var. Şöyle.
Bakın.
Tamam mıdır? Arkadaşlar. Hayır, bakın ne kadar güzel bir kapalı yavru.
Evet.
Hastalık durumu olsaydı bu kadar mükemmel aynı renkte böyle kapalı yavru olmayacaktı.
Bunlar kapalı ama değil mi hocam?
Neydi bunun adı?
Muhteşem.
Hadi. Petek gözüne doldurulmuş polen.
Polen.
Neydi adı?
Polen.
Diğer adı?
Kek.
Perga.
Perga. Perga.
Kek değildi.
Arı ekmeği.
Arı ekmeğini zor ezberledim.
Arı ekmeği.
Perga merga.
İlk sordum şu, arı petek işliyor mu? İşliyor. Tamam. Bu petekte yavru olmadığını anlıyorum. Yavru olsaydı bu petek almayacaktı. Bal ve polen depolanmış bu petek.
Bir o, iki tane var.
Evet.
İki tane var.
Evet, iki tane var.
Aferin sen arıcı yap.
Muhtemelen bu kovanda ana arı yok. Emin olmam için ana arıyı görmeyebilirim ama yok, ana arı şu anda ön fikrim yok. Çünkü ana arı hücresi yapmışlar.
Evet.
Ama diğer peteklerde bakarım yumurta var mı? Ha, o zaman Şurada da var.
Hocam iki tane ana arı hücresi var, doğru mu? Ha, orada da, oralarda mı var?
İki tane var şurada.
İki de orada.
Dört tane. Öbürleri de kapalı yavru muydu hocam?
Bunlar kapalı yavru.
Evet, bunlar kapalı yavru.
Şunlar kapalı yavru.
Bunlar da
Öbür yüzünde bir şey var mı?
Oo.
Burada da var.
Hatta bundan anar çıkmış. Bakın.
Çıkmış.
Çıkmış.
Evet. Şuradan da çıkmış.
Çak olan var mı çakı?
Hocam şundan Alttaki var ya.
Dur dur çıkıyor. Biz çıkaracağız dur. Şimdi anarıyı biz çıkaracağız.
Biz yardımcı olalım hocam. Sebep olur.
Ay.
Evet.
Canım benim.
Dünyaya ilk defa geliyor değil mi bu?
Evet.
Işıkla ilk defa tanış.
Koşuyor.
Kanatları küçük.
Arkadaşlar yeni doğdu daha bu ya.
Bak.
Ha, uçacak.
Uçmayı bile öğrendi.
Bunu ne yapacağız? Bireysel kafes almam lazım. Gerekirse anasız kovan varsa vermem lazım ama bunda daha çok anar var. Ha, dünyaya geliyor da canlı.
Evet, daha
şu an hareket ediyor.
Yavru arı değil mi
Şunu biriniz tutar mısınız?
O normal sıradan bir arıydı.
Tamam hocam, sağ olun. Gene biz inceleyelim kovanları.
Bekleyin. Burada bekleyin. Çıkıyor. Evet, bir tane daha anar doğdu.
Hoş geldin.
Nur topu gibi bir tane kraliçe arımız oldu.
Kafese koyacağım. Doğmuş olsaydı uçardı ama şimdi uçamıyor bile daha.
Canım ya.
Yanına bakıcı arı verecek miyiz hocam birkaç
Yok, bunu bir kovanı koyduğumuzda şu deliklerden beslerler. Bakın belli, ben buradan görüyorum hareketi.
Evet.
Ana işi.
Maşallah ne göz var hocam senin ya.
Yok ya. Sadece
Bak, o da çıkıyor, o da çıkıyor, o da çıktı.
Hop öbür tarafa geçti.
3.
Çok hareketli bu.
Gene öbür tarafa geçecek.
Yine hocam önünüzde.
Bu peteğin, bu kovan hakkında neler söyleyeceksin hocam?
Bu kovan ana arsız kalmış bir şekilde, ana arısı ölmüş.
Evet.
Bu kovan yeniden ana arı üretmiş. Ana arı üretmek üzere ana arı hücreleri geliştirmiş. Bu her bir hücreden yeni bir ana arı çıkacak.
Bir tane çıkmış zaten.
Çıkan ilk ana arı bu hücreleri bozacak, rakiplerini yok edecek.
Tamam, kimse kalmadı.
Arı götürmeyelim aşağıya da.
Herhalde bunda da çıkacak.
Bakacağız.
Bakacağız bunda var mı? Bu yüzünde yok ama en güzeli Arısını silkeleyince göreceğiz.
Silkelemek.
Ama dediğim üzere arı öyle çok şey değil. Bunlar sokma amaçları değil. Bunlar daha çok.
Orada polen var sanki.
Ama siz yapmayın tabii bu işi. Biraz da ben üslubuna uygun yapıyorum.
Çok sakin oluyorlar.
Evet. Tek bir hamlede bırakıyorum şimdi.
Tamam hocam. Görüyoruz. Hop.
Hoppa. Hepsi gitti. Özellikle bıraktım. Olmayan kovanı ana arı kazandırmak. Bunu direkt ana arı olarak da kazandırabilirsiniz. Onun içinde var mı ana arı mesela?
Var.
Var. Bunu yeni bir bölme yaptınız. İki çerçeve arasını şöyle sıkıştırarak bir gün alıştırma.
İçine kaç tane arı olacak? O ana kovandan üstüne.
Bölme yaptık artık, bu bir kovan arılı. Şunu şu şekilde koy, şunu şu şekilde koyduğunuzda bu ana arı bir gün boyunca burada alışır kovana. Ertesi günü siz açarsınız, ana arı kazandırılır. Dışarıdan ana arı satın aldınız. Ya da şu ana arı hücrelerini tek tek buradan kesip
Yamayacağız onu.
Diğer şeye yamarsınız. Oradan ana arı çıkmış olur.
Kendisi çıkarır zaten yani.
Çıkar.
Şuradan.
Bunlar hep kendisi çıktı.
Evet.
Yukarıda da var. Arı olmayan kovanın ne işe yarar?
Akşam bir
Öbür taraftan şey çıkabilir. Canlı çıkabilir.
Bunlar da o düzey. Fazla bunlar çünkü bize gerekli olan bir tane anar hücresi. O anar hücresi de zaten o kovanda var. Bunlar fazlalık.
Olsun, dursaydı başka yere giderdi.
Çıksa başka kovana girebilir, yanlışlık olabilir. Yani bu kovanın ana arısı şu anda var. Bunlar fazlalık.
Ya da ana arı üretmek istiyorsak onu alıp başka bir yere koyabilirdik değil mi hocam?
Eğer ana arı üretmek isteseydik belki bunlar değerlendirilebilirdi. Ama bu teknik arıcılıkta bu şekilde olmaz.
Üçe böleceksin. Ben 4 tane istiyorsam ne olacak?
Şuraya iyice yapıştırıyorum ki düşmesin. Bunu yapıştırmayan arıcılar da var. 4 tel bağlayıp düz yapanlar da var. Yani
kıvırmıyor.
Evet, kıvırmayan.
Tahtaya yapıştır.
Böyle gide gide.
Aa, çok keyifli arkadaşlar.
O oldu daha önceki eğitimlerde, hep bozdum, uğraştım.
Yok ya.
Ha, ben çıkayım.
Bunu sıcak başka bir şeyle yapamaz mıyız bunu?
Olay yani gerçekten olay.
şöyle üstten.
Heh, şöyle yapsam.
Tamam.
El sallıyoruz. Tamam. Şimdi şurada sertifika. Arı sütü, polen, propolis gibi ürünlerle ailenin bir sertifika da takdim edeceğiz. Bilare'de halk eğitimden de Milana teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, şimdi sırayla
Ben teşekkür ederim.
Hocam pek almaya niyetin yok.
Siz de bir ucundan tuttunuz. Burada olduğuna göre ilgi alanını demek ki genişletmişiz.
Hak edenlerden. Kutluyorum.
Kutluyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İnşallah arıcılığa başlarız.
Başlıyoruz. Biz hazırladık yerimizi.
Tamam.
Arımız yok hocam. Bir ara hediye ederseniz buradan götürmek istiyoruz. Kovanlarımız var ama içi boş.
Ya sen de o kadar çok şey istiyorsun ki.
Başka hiçbir şeye yaramaz.
Tamam. Demek ki buradaki maharet ne zaten? Zor şeyi başarmak. Siz o Ocak Şubat'ı bekleyip
Evet. Hayırlı olsun. Başlarsınız.
Başlıyoruz abi.
Özellikle kadınların zaten bu sektöre adım atması bizi en çok memnun eden konulardan.
İnşallah. Evet. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ama hocam işi söyleyeyim mi?
Evet. Tebrik ederiz. Lütfen.
Teşekkür ederiz. Bu kursları biz devam ettireceğiz. Bodrum'a tarımı daha çok sevdirmeye, bilinçli tarım yaptırıp bir de ürün çeşitliliğini öne çıkarmak için çalışmalarımız var.